Çok güzel bir e, bayanım diyor. E, bayan lafını da ben sevmiyorum gerçi ama öyle yazmış, ne diyeyim. E, çok güzel bir kadınım diyor diyeyim. E, acaba Osmanlı'da yaşasaydım beni mebus seçerler miydi? Cumhuriyet döneminde şansım daha mı fazla olurdu?
Aa, mebus istiyor. Allah Allah.
<laughs>
Zengin bir adam.
Onun
Şeyden esinlendi herhalde.
öyle bir şey vardı da burada okunmaz.
Zengin bir adam.
Ehli namus veto ile düştü meyus oldular.
Ha.
Bilmem ne bilmem ne hepsi mebus oldular.
<laughs>
O dönemler için.
Ay ay ay.
Bilmem verebildim mi cevabı?
Yani güzellik geçerli değil midir siyasette? İtalya haricinde.
O devirde yüz açık. Yani sadece şu, şu kısım açık.
Güzellik orada değil mi zaten? Ya illa Mara Carfagna gibi olması lazım.
Yani şu kısım dışında başka şeylere de bakılır.
Hmm.
Güzel olur da burası çirkin olur mesela şu kısmı. Mesela.
Nereye bakılır peki?
Ya güzellik bir bütündür. Tabii suret e, cemalinin hoş olması tabii ki şarttır da. Onun hatta meşhur hikayeleri vardır. Hikayeler olmuş hadiseler. Kızın, kadının peşine takılır. Kadın dadısıyla gidiyordur. Feraceli. Laf atar bilmem ne falan filan. Ya yüzünü görür, estağfurullah da kaçar veyahut baldızı çıkar. Ya nişanlısının kız kardeşi çıkar, enişte ayıp değil mi der. Göremiyorsun. Ama e, hareme girselerdi, haremde daha çok söz sahibi olurlardı. Seçim şart mı demokratik şey?
Haremde mesela güzellik etkin bir şey midir? Bir güç, güç mü sağlar?
Hayır. Haremde bir kere çirkin kadın yoktur. Değil mi İlber?
Yok.
Çirkin kadın olmaz.
Sonradan şişmanlar falan.
Niye alsın? Sonra şişmanlıyorlar, onun yerine üç tane daha alıyor.
Evet.
Ama hanımefendi seçime girmeyi düşünmesinler. Ee, hocanın idaresindeki Topkapı'nın hareminde havuz başında olduklarını düşünsünler.
Ay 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 ay. <laughs>
Yani
Zaten büyük ihtimalle o hanım herhalde şey, e, idolü Hürrem.
Güzel bir kadın niye mebus olmak istiyor?
Hürrem gibi olabilirdi belki.
Niye mebus olmak istiyor güzel bir hanımefendi?
Hürrem olmak daha mı iyi?
Vallahi bilmiyorum yani, güzel kadının tatmin olacağı o kadar alan var ki iltifat göreceği.
ya Hürrem'in Hürrem'in güzel o konuda bilgi yok pek.
Hürrem güzel miymiş peki? Bilgi yok, net bilgi yok.
Bilgi yok.
Belki de etkili bir çehresi vardır yani.
Evet.
Kanuni şey adam yani, başka türlü bir rafinmanı var. Yani böyle resim gibi tipten değil de belki daha rafine tipten hoşlanır.
Ama mesela Kösem'i de pek bilmiyoruz. Değil mi?
Ha.
Nasıl olduğunu. Ama şey güzel. Nakşidil.
Ha.
Nakşidil çok güzelmiş.
Ama büyük ihtimalle yani güzel kadının devleti yönetenler üzerinde bir etkisi daha fazla oluyor olabilir yani.
Evet.
Fatih onu sadece kocası görür.
Veyahut vezir perde arkasından veya kafes arkasından konuşur.
Hayır illa ama kendi kocası üzerinde muhakkak yani kendi eşi üzerinde çok daha fazla etkisi vardır herhalde.
Karşı karşıya konuşamaz. Aa tabii canım. Tabii Hürrem nasıl bağlamıştır? Sonra kimin de bir afifesi vardır bir tanesinin. İkinci Ahmet'in mi böyle neler yazmış? E, şey, e, birinci Abdülhamit'in Ruhşahı. İlber bilir, kendimi zapt edemiyorum diyor. Gelmezsen Naciye nasıl aşık?
Enver Paşa
Ama Naciye Sultan gençken çok güzel.
çok güzelmiş.
Güzel.
Gözleri çok güzel gençken.
O da Enver'i bayağı bir,
Aslında Naciye Sultan pek yok. Hiç
değil mi?
Öyle bir politikayla falan.
oynatmamış.
Alakası yok mu?
Yok.
Ama adamı kul köle etmiş kendine.
O aşık olmuş. O umurunda değil o devlet şeyi falan hiç. O ah Enver'im falan onu şey yapıyor. Öyle devlet şeyiyle falan hiç alakası yok.
Sanki orada yani sendeki notlara baktığın zaman söylüyorum bunu. Sanki orada Enver çok aşık, kadının çok da umurunda değil.
Evet tabii doğru.
Değil mi? Öyle değil mi?
Doğru o doğru.
Kadın pek Enver'i iplemiyor yani.
Yalnız işte son gelen bir parti mektupta e, artık gel burada beni bırakma diyor. Rusya'dayken.
Rusya'daki.
Rusya'dayken.
Enver çağırıyor.
Hayır Naciye Sultan yazıyor.
E, Naci Osman çağırıyor.
Naciye Sultan yazıyor. Gel diyor artık bırakma burada beni.
Naci Osman sonra Türkiye'de ama.
Yıllar sonra elli ikiden sonra gelebildi.
Almanya'da.
Yasaktı. Fransa'daydı.
Fransa'da mıydı?
Fransa'daydı. Bir ara Almanya'da
O, diğerleriyle beraber değil mi Almanya'da? Diğerleriyle beraber değil miydi ben Almanya'da?
Almanya'da Enver Paşa'dan sonra Fransa'ya giderler.
Ha.
Fransa'ya gidilir. Ee, ama yani o, evet yani Enver Paşa aşık. O hiç devlet, güç, otorite falan şey yapmıyor Naciye Sultan. Hiç alakası yok onlarla, merak etmiyor bile onlar. Ama birinci Abdülhamit'in aşkı değil mi? Ruhşah. Sizde o evrak.
Evet bizde.
Felaket bir şey o.
Kadına, kadın yüz vermiyor padişah, til til oynuyor.
Sonra şey, Naciye Sultan'ın büyük annesi olan Sultan Mecid'in neydi? Serfiraz.
Aa, büyük anne ama sarayda kaldı. Ben onun evrakını buldum, tahsisat.
Serfiraz'ın yayınlasana şunları ya da yayınla.
Ha. Ama yani bir evraktan bir yerde bahsettim sarayına. Eski saray bin sekiz yüz elli dörde tekabül eden tarih.
Yani Enver Paşa'nın büyük kayınvalide. Bir Sultan Mecid nasıl aşık? Bir kemancı, Ermeni bir delikanlı keman çalıyor. Bir münasebet var zannediyor, adamı vurdurmaya kalkıyor. Aşk krizinden, kıskançlık krizinden.
Fakat bakıyor yani o günde, bugün de Fransa'da, Almanya, e, İtalya'da kadınlar siyaset üzerinde etkinler.
Evet.
Evet ama son dönemde bizde yoktur. Son dönemde,
Şeyde daha az etkililer. Rusya sarayında, Çariçe, Alaman saraylarında hiç tala, Alamanlar çok kaba yani,
Almanya'da hiç yok, hiç.
o son dönemde bizde de yok.
kadını dinlemez.
Ee, şeyin annesi, Sultan Aziz'in annesi. O oğul üzerinde etkili.
Pertevniyal.
Pertevniyal hepsi değil, bir kısmı değil.
Ama anneler hep etkili oğullar üzerinde yani.
İlgilenmiyor bir kısmı.
Bezmalem değil mesela Abdülmecit'in üzerinde.
Bezmi Alem değil. Hatta Sultan Vahdettin, Sultan Aziz'in annesinden bahsederken Çaliçe diyor.
Hmm.
Pertevniyal için. Pertevniyal diyor değil mi? Çaliçe diyor.
Pertevniyal Valide Sultan.
Çok
Yani etkili mi?
İkinci Mahmud'un iki karısından biri öbürü Bezmalem.
çok et, oğul üzerinde o çok etkili. Şeyin annesi, yani çok kısadır saltanatı ama beşinci Murad'ın annesi Şevkefza kadın etkili ama doksan üç ay zavallı.
O etkili. Üç ay yani çok şey.
Evet. Etkili olsa ne olur, olmasa ne olur?
Evet üç ay ama Sultan Aziz'in annesi bayağı etkili. Yalnız enteresan bir şey vardır. Fark etmişsindir bu etkili kadınlar. Hürrem olsun, Kösem olsun, son dönem olsun, e, Bezmi Alem mesela. Çok hayır işi yapmışlardır bunlar.
Ha.
İnanılmaz hayırları var.
Mesela Genç Osman'ın öldürülmesi de kadınlar etkili değil mi ya?
Yok değil, kadınlar yok ki.
Ha yok, yok.
Bir tane kadın var.
Bir tane kadın var.
O Genç Osman'ın şeysi.
Karısı.
Ama Kösem'i öldürten gelini.
Gelin.
Perihan Sultan.
Tabii boğdurtuyor.
<clears throat> Ama Kösem de felaket yani. Oğlunu indirtiyor, boğdurtmaya kalkıyor, torununu öldürmeye kalkıyor, şey yapıyor. Ama Kösem öldürüldüğü gün binlerce kişi İstanbul'da aç kalmış.
Boğdurtuyor.
Bedava yemek dağıttırılmış.
Evet.
Yahu şeyin, hep karıştırıyorum. Sultan Mecid'in annesi hangisiydi?
Sultan Mecid'inki Bezmi Alem Valide Sultan.
Bezmi Alem. Kadının bir vakfiyesi vardır. Cevdet Paşa'ya yazdırmış.
Evet.
Şeyde yazıyor kendisi. Tezakirde. Vakfiye Fatih yazılalı neredeyse yüz elli sene oldu. O vakfa, vakfa musallat olmak için kimler uğraştı çözemediler. Öyle bir vakıf yapmış kadın.
Evet.